Son dakika, Halil Falyalı cinayetinde yeni detaylar ortaya çıktı. Suikastta üç farklı silahla otuz bir el ateş açılmış. Halil Falyalı suikastı ile ilgili son dakika haberi. Ünlü iş adamı Falyalı'nın dün akşam, uğradığı silahlı saldırı sonucunda öldürülmesiyle ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Polisin cinayet sonrası hazırladığı ilk raporda saldırının uzun namlulu silahlarla gerçekleştiği ve üç farklı silahın kullanıldığı yer aldı. Olay yerinde yapılan ilk incelemede otuz bir el ateş edildiği yer aldı. Son dakika haberi, Halil Falyalı'nın Kıbrıs'ta uğradığı suikast sonrası öldürülmesinin yankıları sürüyor. Dün akşam evinden iki araçlık konvoyla çıkan ünlü iş adamı Falyalı, silahlı saldırıya uğradı. Falyalı'nın bulunduğu araç adeta kurşun yağmuruna tutulurken, eşi ve çocuğunun bulunduğu araç hedef almadı. Kurtarılamadı. Başhekim Yenen'den açıklama. Y D Ü Başhekimi Profesör Doktor Müfit Yenen, yaptığı açıklamada, K K T C saatine göre on dokuz nokta dört beş itibariyle vücudunun pek çok noktasında ateşli silah yaralanması ile Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne getirilen Halil Falyalı, hastanemizin, kardiyoloji, acil tıp, anestezi, kalp ve damar cerrahisi, genel cerrahi ve beyin cerrahisi uzmanlarından oluşan ekibi tarafından gerçekleştirilen bütün müdahalelere karşın hayatını kaybetmiştir İfadelerini kullandı. F A L Y A L I S U I K A S T I Y L E ilgili yeni detaylar. Gündemi sarsan suikastle ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Saldırının nasıl gerçekleştiğinin aydınlatılması için polis ekiplerinin çalışmaları sürerken, polisin olayla ilgili ilk raporu ortaya çıktı. S U I K A S T T E üç ayrı silahla otuz bir el ateş edilmiş. Tele bir'de yer alan habere göre, Falyalı'nın bulunduğu araca üç farklı silahla ateş açıldığı belirlendi. Olay yerinde yapılan incelemede on yedi adet yedi virgül altmış iki milimetre, beş adet dokuz milimetre çapında boş kovan ve dokuz adet yedi virgül altmış iki milimetre çapında mermi çekirdeği bulundu. Saldırıyla ilgili bir kişi gözaltında. Öte yandan K K T C polisi, cinayet soruşturmasında Ömer T. adlı kişinin yakalanarak gözaltına alındığını duyurdu. Ömer T. çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Ömer Tunç hakkında iki gün tutukluluk emri verildiği öğrenildi. Geniş çaplı soruşturma K K T C'de ve Türkiye'de gündeme bomba gibi düzen olay sonrası polis basın subaylığı açıklama yaptı. Açıklamada, sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde, saat on dokuz sıralarında Çatalköy'de yirmi Temmuz Caddesi üzerinde, iş adamı Halil Falyalı'nın içinde bulunduğu araca meçhul şahıslar tarafından açılan ateş sonucu, aracın şoförü Murat Demirtaş olay yerinde yaşamını yitirirken, olayda ağır yaralanan Halil Falyalı ise ambulans ile kaldırıldığı Yakın Doğu Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirmiştir.
Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma sürüyor. İfadelerine yerisiyle mi kaçtılar? İddialara göre, Falyalı, evinin yakınlarına arazi aracıyla gelen şahıslar tarafından otomatik silahlarla tarandı. Saldırganlar adadan sürat teknesi ile ayrılırken suikast timinin mobese kameralarına yakalandığı ifade edildi. Sedat Peker'in çektiği videolarda da adı geçen Halil Falyalı, K K T C'de uzun namlulu silahlarla uğradığı saldırı sonucu şoförü ile birlikte hayatını kaybetmişti. Bu şoke eden cinayetin ardından olay yerinin ilk görüntüleri çıkarken saldırı bölgesinde de elliden fazla boş kovan bulundu. Ayrıca otomatik silahlı saldırganların adadan sürat teknesi ile kaçtığı iddia edildi. Sedat Peker'in videolarında adının sık sık geçtiği kumarhane işletmecisi Halil Falyalı ve şoförü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde K K T C evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Olay yerinde çok sayıda kovan bulundu. Olayın ardından suikastın işlendiği bölge görüntülendi. Olay yerini inceleyen polis ekipleri bölgede elliden fazla kovan buldu. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemeleri sürerken yetkililerden ise henüz herhangi bir açıklama yapılmadı. Kameraya yakalandılar. Öte yandan Falyalı'yı otomatik silahlarla tarayan saldırganların adadan sürat teknesi ile ayrıldığı öne sürüldü. Ayrıca Falyalı'yı öldüren suikast timi de mobese kameralarına yakalandı. İşte kameraya yakalanan saldırganlar.